Buradan gelir buraya ne var?
Şimdi
Da.
Bunun mu? Kalkın ama bu bakır ya.
He, bu bakır.
Allah razı olsun. Mustafa da içimize abi.
He?
Mustafa da içimize.
He.
Buyur başkan gel buyur.
Ama şey, mutfağı ne kadar güzel olmuş ya.
İyiyim sağ olun. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Teyze selamünaleyküm.
Selam, buyurun, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Buyurun. Gel oturun.
Otur otur, sıkıntı yok. Elektriğin de bağlandı bugün.
He.
He. Gel başkan.
Otur, otur.
Otur otur, sıkıntı yok. Otur arkadaşlar.
Geçseydi.
Ha, gel. Ha. Otur.
Al minderi koydum.
Ha, sıkıntı yok.
Selamünaleyküm. Neydi sen, ne var ne?
Hoş geldin.
Kerim Hoca'yı tanırsan mı?
He, tamam.
Beni O kim?
Beni tanır mısın?
Başkan değil mi?
He, başkan da o.
Evet, evet. Hoş geldin. Buyurun.
Başkan o.
Hoş bulduk.
Bilge Hanım, Encümen Avukat Hanım, Emine Hanım da Kadın Kolları Başkanı.
He. He, sonra.
He.
Nasılsınız teyzem, iyi misiniz?
Ben iyiyim. Bak, Allah razı olsun.
Bugün Engelliler Günü. Engelliler Günü'nde tebrik ediyoruz.
He,
Yani bugün o kadar Reis Bey isabet etmiş ki, tamam mı? Aynı günde sana bir ev hediye ediyor şu anda.
Sağ ol.
Elektriğini de bağladılar.
Belediye başkanımıza bu konuda teşekkür ediyoruz.
He, sağ ol.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Yani çok güzel bir şey. Evinde hayırlı olsun.
He, sağ ol.
Evet, evin çok güzel.
Elektriğin de bağlanmış şu anda.
Vallahi benim öyle mutfağım yok. O kadar hoşuma gitti ki.
He, Allah razı olsun. Başkanım, sen ne abi?
Evet, çok
He, sağ ol.
Allah hayırlı etsin.
Rabbim hayırlı eylesin.
Amin.
Bizlere dua et. Başbakanımıza, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, devletimize, milletimize dua et.
Allah razı olsun.
Rabbim can sağlığıyla huzur içinde oturmayı nasip eylesin inşallah. Şimdi değerli başkanım, arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Dünya Engelliler Günü. Biz bu manada Nursefa ablamız nezdinde tüm engellilerin gününü kutluyoruz. Hepimiz bir engelli adayız. Rabbim korusun. Biz bir 4 ay önce ilçe başkanımızla ablam ya bu köye geldiğimiz zaman böyle bir ziyarette bulunduk. Evini de görünce hatta bize tadilat onların şeyinde talebinde bulundu. Biz baktık ki bu evin tadilat olacak hali yok. Sağ olsun kısa süre içerisinde biz senin evini yapacağız. Yeni bir ev yapıp tam da kendisine uygun, yani lavabosu, kapı kolları, mutfak dolabı, her şeyini kendisinin kullanacağı şekilde, amacına uygun şekilde 3 ay içerisinde yapıp bugün de kendisine teslim ettik. Rabbim güle güle oturttursun inşallah.
Amin, amin, amin.
Huzur içinde sağlıcakla diyorum. Kendisine de sağlıklı ömür diliyorum. Dua etmesini önce Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere hepimize de dua etmesini Bekliyoruz inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Çünkü bu hükümet, Cumhurbaşkanımız sizlerin duasıyla ayakta.
Evet,
Sizin duasıyla birçok işi yapıyor. Biz de onun buralardaki temsilcisiyiz. Bizden dualarınızı eksik etmeyin diyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Başkanıma, meclis üyelerimize, kadın kollarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu bir ekip işi, birlik beraberlik içinde. İnşallah yine başka yerlerde de bu çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah başka bir engellimizden de yine bir başka işe yapacağız.
Senin alırdım,
Erzurum şu anda Aşkale'de de bir çalışmamız var bir engelli için. Rabbim kolaylık versin. Bizler sizler için varız. Sizlere hizmetkar olmaya da devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Sağ olasın.
Sen de gelsin.
Şeyler uygun mu?
Evet, güzel, evet.
Evin içinde ne yapacak aküyü? Bak ha. Buradan rahat rahat bak, mutfağı rahat kullanacak. O kadar mesafesini ayarlamışız ki.
Çok güzel.
Buralara da konuşabilir.
Evet.
Yani harika bir şey oldu.
Lambalar aynen ona göre.
Hı hı. Bak anahtarlar aşağıda.
Allah razı olsun. Prizi lambası.
Anahtarlar aşağıda.
Lavabo, mavabo her şey mükemmel.
Harika bir lavabosu falan.
Ama buradan biraz su gelir.
Ne getireyim?
Biraz su gelir oradan bana.
Su mu?
Gelmiyor.
Evet, su gelir.
Bir altını görmüş ama gelmiyor.
Bakarız ona.
İkiden su gelir.
Ha, gelmiyor.
Başkanım o şeyden, banodan kaç onu diyeceğim.
Evet, hep var.
İyi. Oradan ne varsa sıkıntı yok.
Zaten küçük villa,
Başkanım ha buraya da bir
He?
küçük villa gördün mü?
şey koysak.
Villa.
Aslan küçük villa Allah aşkına. <laughs>
Oğlum sana yat yap yani yat.
Vallahi yeter, ne olacak?
Tamam mı?
Evet, çok güzel.
Bu da sobayı kurdu mu orayı açacak, tamam mı?
Evet.
Ebeveyn banyosu gibi orada ısınacak. Hem lavabo sıcak olacak hem banyo sıcak.
Çok sana kadar alırdı.
Allah senden razı olsun.
Allah.